Herkese merhaba. Size ben mide balonu hikayemi anlatmak istiyorum. Salı günü endoskopiyle bayıltarak mideme balon takıldı. Eğitim Araştırma Hastanesi'nde. Çok iyi bir doktora denk geldim. Sağ olsun çok ilgilendi bu süreçte. Eşimle birlikte yaptıracaktık. Fakat eşim ilk önce sen bir yaptır, birkaç ay sonra ben yaptırayım dedi ki iyi ki de yaptırmamış. Hani ben 3 gündür çok kötüydüm. Bugün biraz daha iyiyim. Mide bulantılarım azaldı. Mide kramplarım hala devam ediyor. Ama aynı şekilde eşim de olsaydı ikimiz de yapamazdık. Yani çocuğumuz da var. Sağ olsun eşim ilgilendi bu süreçte. Şimdi ben size salı günden bugüne kadar yaşadığım şeyi anlatmak istiyorum. Salı günü sabah aç karnına 10'da gittik. Endoskopiyle aldılar. Bayılttılar. Hiçbir şey hissetmedim o süreçte. Uyandığım zaman hiçbir şey yok gibiydi. Mide bulantısı veya kramp hiçbir şey yoktu. Birkaç saat sonra midemde tam böyle hafif hafif yanma, yangı gibi bir şey hissettim. Bunların da olmaları normaldi. Çünkü ben yaptırmadan önce araştırma yaptım. İnternetten yaptıran kişilerden araştırma yaptım. Onlardan dolayı tecrübeliydim bu konuyla ilgili. Sonra birkaç saat sonra eve gittikten birkaç saat sonra baktım mide bulantılarım ve kramplarım daha artmaya başladı. O günkü süreç çok kötüydü. Yani gerçekten çok kötü. Ne yesem ne içsem, zaten bir şey yiyemiyorum. Su içmem gerektiğini söyledi bol bol doktor. Su içiyorum, sürekli istifra ediyorum. Su içiyorum, sürekli istifra ediyorum. Yani mide koruyucu ilaç verdi doktor fakat içiyorum ve sürekli istifra ettiğim için hiçbir etkisini göremiyordum. Bir günü böyle atlattım. Ertesi günü yine aynı şekilde devam etti. Bu sefer doktora sorduk. Hani böyle böyle sürekli istifra ediyor eşim diye sordu eşim. Eşim bu arada benim hemşire olduğu için az çok bu şeyleri biliyordu. Doktor hemen bir serum yazdı. O serum biraz beni rahatlattı. Ama mide kramplarımı geçirmedi. Mide kramplarım hala devam ediyordu. Sonra o gün mide bulantım pek olmadı. O ilaç bana iyi geldi. Sonra üçüncü günü, yani dün Sabah bir bulantı geçirdim. Ama öğleden sonra bulantım tamamen kesildi. Hiçbir mide bulantım olmadı. Tabii affedersiniz bir gaz, bir öğürme şekli vardı. Ama mide bulantısı hiç olmadı. Ama kramplarım devam etti. Bugün dördüncü günüm. Hem işe başladım. 3 gün raporluydum. Bugün işe başladım.
Sizinle mide balonu deneyimimi anlatmaya başlamıştım. İlk 3 günü anlattım. Cuma günü işbaşı yapmıştım. Ondan sonraki süreç devam etmek istiyorum. Şimdi Cuma gününe kadar zaten mide bulantılarım hafiflemişti. Bir öğürme faslı devam ediyordu. Fakat yine sesim çıkmıyordu. Bu arada ilk paylaştığım videoda sesim niye öyle diye sorarsanız halim yoktu. Konuşmaya halim yoktu. O yüzden sesim öyleydi. Fakat şu anda gördüğünüz gibi sesim daha iyi çok şükür. Çünkü o sıkıntılı sürecimi atlattım diyebilirim. Cuma günü evet işbaşı yaptım. Benim için biraz zor bir süreç geçti. Çünkü mide kramplarım geçmedi. Mide kramplarım hala devam ediyordu ki hala devam ediyor mide krampları. Ama mide bulantım çok şükür geçti. Cuma günü öyle geçirdim. Hafta sonu da aynı şekilde mide kramplarım devam etti. Mide bulantım olmadı. Çok şükür mide bulantımı bitirmiş olduk böylelikle. Fakat şöyle bir durumum oldu. Hafta sonu bir misafirliğe gittik. Fakat hiç canım hiçbir şey yemek istemedi. Mide bulanmak gibi değil bu, yani öyle bir değişik bir şey ki. Yani normalde insanın midesi bulandığı zaman evet yemek canı istemez. Fakat öyle bir durum değil. Tamamen canı yemek istemiyor. Yani hiç tatlı görüp de dayanamazdım. 2-3 tabak yerdim ama kesinlikle hiçbir tane canım istemedi. Bu benim için çok güzel bir şey. Hatta her gören kişi de midemin ve göbeğimin gittiğini, kilo verdiğimi söylüyor. Evet, tartıda da baktığım zaman güzel bir inişi görünce insan daha motive oluyor. Ondan sonraki cuma günü ilk diş fırçalamaya başladım. İlk 3 gün dişimi fırçalayamadım çünkü midem bulanıyordu. İşte şu anda gördüğünüz gibi arada sırada böyle bir öğürme mide şeyleri geliyor ama sonra gidiyor.
Derin derin nefes almaya çalışıyorum. Evet, bu kadar. Tekrar merhaba arkadaşlar. Biraz önce bir kramp girdiği için yarıda kesmek gibi bir durumda kaldım. Ama şu anda iyiyim. Evet, diş fırçalamayı anlatıyordum. Diş fırçalama faslı geçirdim. Cuma günü 3 gün sonrasında başladım diş fırçalamaya. Çünkü sürekli bir mide bulantısı olduğu için diş fırçalamaya o zaman başladım. Ama bir etki etmedi. Bir durum yaratmadı yani bende. Dediğim gibi hafta sonunda mide kramplarım devam etti 2 gün boyunca. Çok şükür mide bulantısı vesaire bir durum olmadı. Tabii halsizlik tekrar devam ediyor. Yani sürekli bir diyet listem var. Doktorun vermiş olduğu bir diyet listem var. Ona devam ediyorum ama canım hiçbir şey yemek istemediği için yemediğimden dolayı da halsiz düşüyorum ister istemez. Sonra bugün 5. günüm. Mide kramplarım daha hafifledi. Fakat ben çok su içiyorum. Çok su içtiğim için de ister istemez kramplarım içtiğim zaman giriyor. Tekrar yaşıyorum o kramp şeylerini. Fakat çok fazla değil. Bugün yürüyüşe de başladım eşimle birlikte. Doktorum bana yarım saat yürüyüş demişti. Yarım saat yürüyüşe başladım. Ve sürekli hani böyle bir midende bir ağırlık istiyorsun, hissediyorsun, bir baskı hissediyorsun. Fakat çok rahatsız edici bir durum değil. Şu 5 günlük olan süre zarfında evet internetten yaptığım araştırmalarda ne yazıyorsa aynı şeyleri yaşadım. Mide bulantısı, kramplar, halsizlik, öğürme gibi şeyleri yaşadım ama 3 günden sonra mide bulantım zaten geçtiğini söylemiştim. Kramplarım kısmi olarak geçti. Tabii her gün mide koruyucumu içiyorum. İçmem gerektiğini söylemişti zaten doktor. Ama gerçekten de aniden bir şeyin pat diye kesilmesini yaşadım. Yani hiçbir şey canın istemiyor. Yemiyorsun, içmiyorsun. Suyu dahi canın istemiyor. Fakat içmek zorundasın su. Zaten bir sigara veya başka bir bağımlılığım olmadığı için, içmediğim için çok fazla çay da içmezdim, kahve de içmezdim. O yüzden böyle bir aman aman böyle bir sıkıntıya sokan bir durum olmadı beni. Çok şükür.
Yani 5 günüm gayet güzel geçti diyeyim artık, <laughs> nazar değmesin. Sizinle paylaşacaklarım bu 5 gün olarak bu kadar. İlerleyen günlerde yaşayacağım ve yaşamış olduğum şeyleri tekrar paylaşım yapacağım. Önerir misiniz diye sorarsanız evet, kesinlikle öneririm. Mide balonunu kesinlikle öneriyorum.